Evet, herkese merhabalar. Yine güzel bir yayında sizler ile birlikteyiz. Evet, gündem aile destek paketi yarın e, kabine toplantısı e, olacak. Artık e, aile destek paketinin yani açıklanmasını bekliyoruz e, Allah'ın izniyle. Evet, aile destek paketi ile ilgili yani e, sizler merak ediyorsunuz. İşte e, hocam aile destek paketin e, biter, yerine vatandaşlık maaşı gelir mi e, gibi gibi gibi. Yani herkesin merak ettiği sorular var. Çünkü aile destek paketi gerçekten şu ekonomik e, zorluklarda e, yani herkesin bir geçim kaynağı e, olmuş pozisyonda e, Allah'ın izniyle. Evet, muhtemelen muhtemelen e, aile destek paketinin aile destek paketinin e, bir yıl daha e, uzatılacağını öngörüyoruz, tahmin ediyoruz. Yani e, büyük ihtimalle büyük ihtimalle yarın e, kabine toplantısında da e, Cumhurbaşkanımızın e, aile e, destek paketinin bir yıl daha uzatılacağını söyleyeceğini umuyoruz, öngörüyoruz, tahmin ediyoruz e, Allah'ın izniyle. Şimdi vatandaşlık maaşı ile ilgili işte aile destek paketi bitecek, yerine vatandaşlık maaşı gelecek. Biz e, böyle bir şeyi e, asla öngörmüyoruz şu an itibariyle. Çünkü vatandaşlık maaşı e, olmuş olsaydı şimdiye kadar bunun emarelerini görürdük ve vatandaşlık maaşı demek e, yani çok çok geniş kapsamlı e, bir şekilde e, bu konunun çalışılması anlamını taşır e, arkadaşlar. Şimdi aile destek paketi e, uzatılırsa ne olur? E, o konuyla ilgili sizlere biraz da e, bilgiler verelim. Eğer aile destek paketi uzu, e, yarın e, bir yıl e, uzatılırsa kabine toplantısında e, muhtemelen asgari ücrete de e, zam gelmeyecek. Yani şu anki görünen e, tablo bu. Asgari ücrete zam gelmeyeceği için e, hane gelir kriteri e, burada değişmeyecek. Yani asgari ücretin üçte biri beş bin altı yüz e, rakamı e, devam edecek. Lakin aile destek paketi e, alanların, alanların hanelerinde e, artışlar e, olacak. Yani aile e, destek paketi alanların işte evlerinde emeklisi vardır, memuru vardır, e, sosyal yardım alanı vardır. Yani e, muhtemelen muhtemelen e, aile destek paketi alanların da çoğunun hane gelirlerinde e, artış e, olacak. Yani e, buna e, dikkat edelim. E, Bu konu e, çok çok önemli e, arkadaşlar. Evet. Bakıyorum yorumlarınıza da elektrik yardımları ile ilgili elektrik yar tabii tabii. Yani aile destek paketi e, devam ettiği sürece e, çocuk bileşeni yardımı, elektrik yardımları da e, devam eder e, arkadaşlar. Onu sizlere e, söyleyelim. Bu videonun altına da e, aile destek paketi e, bir yıl daha uzatılsın e, diye e, yazarsanız e, bu e, videomuzda, bu haberimizde ne olmuş olur? E, üst sıralara çıkmış e, olur e, arkadaşlar. Allah'a emanet olun. E, artık yarın inşallah size e, buradan müjdeyi veririz. E, tekrar tekrar son kez söylemek gerekirse aile destek paketinin e, yarın kabine toplantısında bir yıl daha uzatılacağını öngörüyoruz, tahmin ediyoruz ve umuyoruz. Allah'a emanetsiniz.